Bilerek ve farkında olarak bugün de yoldayız. Günebakan başladı bile. Hoş geldiniz.
Herkes konuşur. Çoğu iyi bilir, biri yapar.
Dünya doğal afetler, savaş, ekonomik sebeplerle yaşanan göçlere şahit oluyor. Ülkemizde en fazla mülteci alan coğrafyalardan biri ve mültecilerle ilgili yapılan çalışmalar, yardımlar oldukça yoğun. Şimdi hem mültecilerle hem de dezavantajlı yardıma ihtiyaç duyan gruplarla çok değerli çalışmalar yürüten bir derneği tanıtacağız sizlere. Mavi Kalem Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Telefon hattımızda derneğin Çocuk Koruma Koordinatörü Aybala Arslantürk'le birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Mavi Kalem'i tanımak istiyoruz. Öncelikle Mavi Kalem Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği neler yapar? Çok değerli çalışmalar yürütüyor dedik. Hem dezavantajlı gruplar hem mültecilerle ilgili ve özellikle çocuklarla ilgili nasıl çalışıyor Mavi Kalem?
Tabii, çok teşekkür ederim. Mavi Kalem 1999 Marmara Depremi sonrasında insani yardım çalışmalarının içinde oluştu aslında.
Hı hı.
Ve daha önce çeşitli insani yardım faaliyetlerinde yer almış bir gönüllü grup tarafından kuruldu. Kuruluşu 2000 yılı. 2015 yılına kadarsa tamamen bu gönüllü anlayışla uluslararası insani yardım prensiplerinin yaygınlaştırılması, kadınların güçlendirilmesi, kadın sağlığı ve sağlık hakları, çocukların eğitime yönlendirilmesi ve eğitimlerinin desteklenmesi üzerine çalıştı.
Hı hı.
Dayanışmaya ve sahayla birebir ilişki içinde olmaya her zaman önem verdik. Şu anda İstanbul, Adana ve Kocaeli illerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Neler yapıyorsunuz tam olarak İstanbul, Adana ve Kocaeli'de? Hangi bölgelerde, kimlerle, ne tür çalışmalar yürütüyorsunuz?
İstanbul'da, İstanbul genelinde bir çalışma yürütüyoruz aslında bahsettiğim illerde.
Hı hı.
Ofislerimizin bulunduğu yerler Fatih Balat bölgesi, Zeytinburnu ve Esenyurt.
Hı hı.
Fatih Balat ve Zeytinburnu bölgelerinde çocuk koruma projemizi devam ettiriyoruz.
O bölgeler daha çok da göç alan bölgeler değil mi İstanbul için?
Esenyurt'ta, evet, evet. Hı hı. Yani öncesinde de zaten iç göçü alan ve bizim de bu alanda uzmanlaşmamıza bir şekilde vesile olan bölgeler.
Hı hı.
Diğer taraftan da Türkiye'li olmayanların göç ettiği bölgeler olarak tanımlayabiliriz. Esenyurt'ta da Kadın Danışma ve Dayanışma Merkezimiz var.
Hı hı.
Orada da yine mülteci olan ve olmayan kadınlarla birlikte hem yasal danışmanlık hem sağlık danışmanlığı, bilgilendirme oturumlarının gerçekleştirilmesi alanında çalışmalar yürütüyoruz.
Kocaeli ve Adana'da da çocuk koruma projemiz devam ediyor.
Çocuk Koruma Projesi ayrıntılarıyla ilgimizi çekiyor. Siz de Çocuk Koruma Koordinatörüsünüz derneğin.
Hı hı.
Tam olarak nasıl bir proje ve nasıl işliyor?
Çocuk Koruma Projesi 2017 yılında Fatih Balat ve Zeytinburnu ofisleriyle birlikte uygulamaya başladığımız bir proje.
Hı hı.
2019'da ise Kocaeli ve Adana'daki ofislerimizle birlikte 3 ilde uygulaması devam ediyor şu anda. Öncelikle mülteci çocukların içinde bulundukları risk ve hassasiyetlerin azaltılması, mümkünse ortadan kaldırılması amacıyla kamu servis ve hizmetlerine ulaşımlarını ve yararlanmalarını destekliyoruz.
Hı hı.
Bunun için de risk altındaki çocukların bireysel vaka takiplerinin yapılması, işte bakım verenlerine danışmanlık verilmesi, bilgilendirme oturumlarının yapılması, psikososyal destek etkinliklerinin yapılmasını sağlıyoruz ve ayrıca Eksi 18 Çocuktur kampanyamızı yürütüyoruz.
Hı hı.
Yani 18 yaşın altındaki her bireyin çocuk olduğu ve çocuk haklarına erişiminin olduğunu yaygınlaştırmak amacıyla hem sloganların hem bilgilendirici metinlerin yazılı olduğu materyalleri yaygınlaştırıyoruz.
Hı hı.
Tabii bu dönemde bu yaygınlaştırmayı daha çok online mecralardan gerçekleştiriyoruz.
Evet. Eksi 18 çocuktur. Eğitim her çocuğun hakkı diyor Mavi Kalem Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Çok çok önemli, çok çok değerli bir çağrı bu. Eksi 18 çocuktur, işçi değil. Çocuklar işte değil, okulda olmalı. Hayallerimiz var. Mendil satmaca değil, mendil kapmaca sloganlarıyla hakikaten sorunlara da işaret ederek, çözümlerin de aslında o sorunların çok uzağında olmadığını ifade ederek bir kampanya başlatmışsınız. Biraz belki o sözünü ettiğiniz dezavantajlı bölgelerde yaşayan çocuklar ve mülteci çocuklar için içinde bulundukları risklerden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Ve bakım verenlerin dediniz danışmanlık taleplerine karşılık veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ne gibi konularda taleplerle geliyor bakım verenler?
Hı hı.
Bakım verenlerden kastımız ne? Bir şöyle mercek altına alalım mı o çocukları ve ailelerini?
Hı hı. Tabii ki çocukların aslında bakım verenleriyle birlikte ilk erişmeleri gereken şey bilgi. En temelde bunun desteklenmesi gerekiyor. Çünkü nereye nasıl ulaşabilecekleri, yani bir kimlik çıkartabilmek için nereye gitmeleri gerektiği, okula erişime, eğitime erişimleri için ne yapmaları gerektiği, bir çocuğun aşısının yapılması için bunlar bize günlük hayatta konuşurken çok kolay erişilebilir ve çok rahat bilgilermiş gibi gelse de bu bilgiye erişimlerinin sağlanması çok önemli.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
Bu anlamda desteklenmeleri gerekiyor.
Özellikle mültecilerde dille ilgili sorunlar var elbette, değil mi?
Evet. Hı hı. Tabii ki, tabii ki. Yani bir hastane randevusunun alınabilir durumda olması için bile bir dil bariyeri engeline takılıyorlar maalesef.
Hı hı.
Tüm bu konularda destek vermeye çalışıyoruz bizler de.
Hı hı.
Ayrıca tabii ki bir göç ve Alışık oldukları düzenden başka bir düzene geçme hali çocuklar kadar tabii ki yetişkinleri de etkiliyor ve bu durumdaki psikolojik iyilik hallerinin desteklenmesi de çok önemli.
Evet.
Bu konuda da psikolojik destek verebilmek için çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Hı hı.
Bunu etkinliklerle de yapıyoruz. Birebir görüşmelerle de yapmaya çalışıyoruz. Böyle çalışmalar yapıyoruz.
Bakım verenler dediniz. Onlar aileler mi yoksa onların dışında başka hangi kesimlerden bireyler çıkıyor karşımıza?
Hı hı. Hı hı. Ailelerden bahsedebiliriz bu durumda, evet.
Hı hı.
Yani anne, baba ya da diğer akrabaların bakımında olabilir çocuklar.
Onların talepleri ne yönde? Yine böyle sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili ve bulundukları bölgeye adaptasyonla ilgili talepler mi?
Hı hı. Hı hı. Evet, yani hem tabii ki bu temel ihtiyaçlar anlamında, hizmetlere ulaşım anlamında desteklenmek gibi talepleri de oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda da tabii ki kendilerini bu bulundukları yerde nasıl daha iyileştirebileceklerine dair talepleri oluyor. Türkçe konuşma kurslarına dair örneğin talepleri olabiliyor ki kendileri de dışarı çıktıklarında herhangi bir işlerini rahatlıkla halledebilsinler.
Hı hı.
Böyle. Biraz da sosyal uyum süreci diyebiliriz buna.
Özellikle evet, anlıyorum. Özellikle içinde bulunduğumuz salgın sürecinde nasıl etkilendi bu aileler, çocuklar, yaşamlarında değişiklikler oldu mu, ihtiyaçlarında artış ya da değişiklik oldu mu?
Hı hı, hı. Hı hı. Tabii özellikle temel ihtiyaçlara erişimle ilgili ihtiyaçlarında artış olduğunu gözlemlediğimizi söyleyebiliriz aldığımız danışmanlıklardan.
Hı hı.
İş anlamında da zaten maalesef
İşlerini kaybedenler oldu.
kayıtsız, evet, yani işlerini kaybedenler olduğu için eve giren bir gelir olmadığında tabii ki bu ihtiyaçlara erişimleri de daha zorlaştı.
Hı hı. Hı hı.
Bizler bu durumda hem kamuyla birlikte işbirliği yaparak o ihtiyaçlara erişimlerini sağlamaya destekledik.
Hı hı. Eksi 18 Çocuktur kampanyasının temelinde eğitimin her çocuğun hakkı olduğu gerçeği var. Biraz onu konuşalım dilerseniz. Neden o haktan yararlanamıyor dezavantajlı çocuklar, mülteci çocuklar, mavi kalemin dokunduğu, dokunmaya çalıştığı çocuklar? Yararlanamadığı takdirde nelere maruz kalıyor? Nasıl çalıştırılıyor? Hangi koşullar altında çalıştırılıyor ya da sizin karşı çıktığınız başka nelerle karşılaşıyor?
Hı hı. Eksi 18 Çocuktur kampanyasının birkaç tane sloganı var belirttiğiniz üzere.
Hı hı.
Eksi 18 Çocuktur işçi değil, anne değil gibi farklı sloganlarımız var.
Evet.
Çocuk işçiliğini ele aldığımız zaman aslında bunun bir global problem olduğunu çok net görebiliyoruz.
Hı hı.
Özellikle UNICEF'in UNHCR'ın da yayınlamış olduğu raporlardan. Genellikle çocukların özellikle fazla çocuklu hanelerde haneye gelir getiren kişi sayısını arttırabilmek için çocukların çalışmaya yönlendirildiklerini görüyoruz, çalıştırıldıklarını görüyoruz. Çalışmaya yönlendirilen çocuğun ve o gelirin de kesilmemesi için diğer taraftan olan eğitim hakkına erişiminden engellenir olma durumları söz konusu.
Hı hı.
Böyle durumlarda zaten bizim tespit ettiğimiz durumlar olursa şayet, dikkatimize gelen durumlarda kamuyla yine işbirliği içerisinde hem çalışmayı yürütüyoruz hem de aileye neden eğitime yönlendirilmesi gerektiğine dair elimizden geldiğince bilgilendirmeleri yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Diğer yandan da tabii ki toplumsal inanışlar ve geleneksel durumların getirmiş olduğu işte belli bir yaşta, yani erken yaşta çocuk evliliklerine yönlendirmelerde evet maalesef söz konusu.
Evlilikleri, evet.
Bu anlamda da aslında yine tamamen slogana dönüp -18'in çocuk olduğu ve çocukluk hakkının, işte okula gitme hakkının, oyun oynama hakkının çok basit olarak böyle haklarının olduğu ve zaten biyolojik gelişiminin tamamlanması için de belli bir yaşa olgunluğa gelmesi gerektiğini, bunları yine ailelere hatırlatmak üzere bu çalışmaları yürütüyoruz.
Genç Kızları Güçlendirme Atölye Serisi adı altında bir seri yapmış galiba Mavi Kalem.
Hı hı. Evet.
Sanıyorum bu işte tam da genç kızların erken yaşta evlendirilme tehdidiyle karşı karşıya olan genç kızların güçlendirilmesi adına çok değerli, çok önemli bir girişim. Biraz ayrıntıları anlatabiliriz belki.
Tabii ki. Mavi Kalem'in şu anda yürütmüş olduğu iki ayrı atölye serisi var. Bunlardan bir tanesi kız çocuklarını güçlendirme atölye serileri.
Hı hı.
12-18 yaş aralığındaki kız çocuklarıyla bedensel ve ruhsal sağlık, ergenlik gibi konularda farkındalık ve güçlendirme hedefleriyle geliştirilmiş bir seri bu. Bu seride aslında bir taraftan baktığımızda kız çocuklarının dışarıdan, kulaktan dolma öğrendikleri, yine biraz önce söylediğim gibi aile içinde konuşamadıkları ve yanlış bir şekilde ulaştıkları bilgileri aslında bakın bu da var, sizin haklarınız da bunlar, beden bütünlüğünüzü bu şekilde sağlarsınız.
Hı hı. Hı hı.
Başınıza herhangi bir şey geldiğinde, bir şiddete maruz bırakıldığınızda bununla ilgili ses çıkarmanız gerekir ve bunu anlatmanız gerekir diye böyle farklı modüllerle onlarla birlikte çalışmalar yürüttüğümüz bir atölye serisi.
Hı hı. Nasıl geri dönüşleri oluyor peki hem çocuklarda hem genç kızlarda hem genel olarak tamamında işte bakım verenlerde, ailelerde, dernekle olan etkileşimde, iletişimde geri dönüşler ne yönde oluyor?
Kız çocuklarında olan çocuklarında birebir çalıştığımız kadınlar ve son dönemde de 2019'dan beri aktif olarak çalıştığımız erkek gruplarında bilgiye erişebilir oldukları ve farkındalık kazanabilir oldukları için genellikle pozitif geri dönüşler alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Olabildiğince zaten her senenin başında onlarla birlikte oturup o sene neler yapmak istediklerini de biz konuşuyoruz ve onların beklentilerine yönelik olarak, ihtiyaçlarına yönelik olarak çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu söylemişken hemen aslında erkek katılımından da bir ufak bahsetmek isterim.
Tabii ki.
Kadına yönelik şiddet, toplumsal cinsiyet eşitliği, ebeveynlik ve kadının güçlendirilmesi, iş gücüne katılımı konularında erkeklerle birlikte çalışmayı önemseyen ve bu amaçla yapılan bir atölye serisiydi.
Hı hı.
Özellikle bu konuda da şeyi söylemek istiyorum, şuna bir vurgu yapmak istiyorum. Yani biz bölgelerimizde kadınlarla, çocuklarla, dezavantajlı gruplarla çalışmaları yürütürken gördüğümüz en önemli şey şuydu. Evet, biz bu gruplarla çalışmaları yapıyoruz ama hanenin içerisinde bir bunun karşılık bulabilmesi ve anlaşılabilmesi için de, yani kapıdan çıktıkları zaman onun hayata geçebilmesi için de hanedeki erkeğe de ulaşmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Bu amaçla başladığımız bir çalışmaydı ve buradan da çok güzel geri dönüşler aldık. Yani ofisimize gelmekte ve etkinliklere katılmakta zorlanan kadınların artık eşim sizin çalışmalarınıza katıldıktan sonra gelmemin ne kadar doğru olduğunu söyledi ve ben de artık rahatlıkla buradayım diyen kadınlara rastladık.
Hı hı.
Bu çok mutluluk verici.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarını atölyelere göndermekte imtina edenlerin artık tekrar çocuklarını, kız çocuklarını için özellikle bunu söylüyorum, katılmalarını destekleyen ebeveynlerle karşılaştık.
Hı hı.
Bunlar tabii ki çok güzel ve çalışmanın yerine ulaştığını gösteren geri dönüşler.
Çok çok önemli çünkü sadece bir eğitim çalışmasının içinde kalması değil, hayata geçmesi anlamında ancak amacına ulaşmış oluyor, değer kazanmış oluyor. Bu anlamda hem erkek hem kadın herkesin bu farkındalığı kazanması ve yaşama geçirmesi adına çok değerli. Mavi Kalem Derneği'nin sosyal medya hesaplarında yapılan çalışmalarla ilgili fotoğraflar, paylaşımlar da var. Oralarda o çocukların gözlerinin içindeki mutlu ifadeleri, gençlerin, kadınların pırıl pırıl gülümseyişlerini görmek mümkün ki ne kadar etkin olduğunu gösteriyor çalışmaların, çabaların, projelerin hakikaten. Çok da güzel, keyifli bir proje gerçekleşmiş İKSV ile birlikte galiba. Birlikte Güçlü Sesler Korosu, Mavi Kalem Koristleri bir festivale katılmışlar galiba.
Hı hı.
İstanbul Müzik Festivali'ne, değil mi?
Hı hı, evet. İKSV'nin ve UNHCR'ın aslında çatı olduğu bir çalışmayla birlikte farklı sivil toplum kuruluşlarının yararlanıcıları bir koro çalışmasına başladık bir sene başında, Şubat ayında.
Hı hı.
Yüz yüze gerçekleştirilen bir çalışmaydı. Fakat pandemi döneminde online çalışmaya döndürdük bunu.
Evet.
Sonrasında da yapılacak konseri de yine online çekimlerle ve işte hem fotoğraf çekimleri hem video çekimleri onlarla birlikte destekleyerek online'da YouTube üzerinden yayınlanan bir koro çalışması ve
Konser gerçekleşti.
Konser oldu. Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Evet, zaten müzik festivali de online olarak gerçekleşti bu yıl.
Hı hı, evet.
Ayrıntıları görmek isteyenler Mavi Kalem Derneği'nin sosyal medya hesaplarından ve YouTube'dan izleyebilirler. İstanbul Müzik Festivali işbirliğiyle Birleşmiş Milletler Mülteci Örgütü Türkiye desteğiyle kurulan bir koro sanıyorum. Mavi Kalem Koristleri birlikte Güçlü Sesler Korosu dijital performanslarıyla festival sahnesinde pırıl pırıl çocuklar.
Hı hı.
Aslında hakikaten çocukluk, din, dil, ırk ayrımı yapmadan bir arada olmanın, birlikte şarkı söyleyebilmenin, dans edebilmenin, birlikte bir şeyler üretebilmenin belki de en kolay gerçekleştiği yaş dilimi. Bunun da en güzel örneğini gerçekleştirmiş Mavi Kalem bu organizasyonuyla. Göçmen sorunu ülkemizin pek çok bölgesinde var. Siz İstanbul, Adana ve Kocaeli'de çalışıyoruz dediniz.
Kocaeli'de.
Eminim farklılıklar gösteriyordur bölgelere göre içinde çalıştığınız süreçler, bölgelere göre farklı sorunlar, değişik belki çözüm yolları öneriyordur.
Tabii ki.
Edirne Pazarkule'deki son krizde bir rol üstlendi mi Mavi Kalem?
Evet, o dönemde biz ilk gününde zaten çalışma yapacak arkadaşlarımızla birlikte sahadaydık, oradaydık.
Hı hı.
3 gün boyunca orada bulunduk. Hem materyal desteğinde bulunduk, hem de orada çalışma yapan diğer kurumlarla ortaklaşa olarak çalışmalarımıza devam ettik ve oradaki yararlanıcılara, kişilere destek olmak için orada bulunduk.
Hı hı.
Evet.
Ne gibi malzemeler, ihtiyaçlarla ilgili destekler verdiniz daha çok?
Temel ihtiyaçlar aslında, yani işte battaniye, yiyecek kitleri, en temel ihtiyaçlar, yani boş bir arazide bekleyen insanların soğukta ihtiyacı olacak.
Hı hı. Hı hı.
En önemli şeyler zaten ısınma ihtiyacıydı, yemek ihtiyacıydı ve tabii ki barınma ihtiyaçları vardı ama bu karşılanabilir durumda değildi.
Evet, evet.
Biz karşılayabildiğimiz kısımlarıyla ilgili destekçi olduk.
Hı hı. Geri gönderme merkezlerinde tutulan kadın ve çocuklar için göç idaresiyle yapılan ortak çalışmalar da var mı?
Hı hı. Evet, 2020 içerisinde bu çalışmayı gerçekleştiremedik.
Hı hı.
Fakat 2019 yılı içinde her hafta Silivri'deki, Selimpaşa'daki geri gönderme merkezinde hem kadınlarla hem de çocuklarla birlikte hem etkinlikler gerçekleştirdik hem de psikolojik destek sağladık psikolog arkadaşımızla birlikte.
Hı hı.
O da hem bizim için çok geliştirici bir süreçti hem de sahaya dokunabilmek ve oradaki ihtiyacı görebilmek ve sonrasında tabii ki bizim de projelerimizi elbette, yani oradaki ihtiyaçtan doğru neler geliştirebiliriz, nelere ihtiyaç var, onları görebilmek için de bizim için de güzel bir deneyimdi.
Evet. Görebilmek. Hı hı. Hı hı. Nasıl değerlendiriyorsunuz geri gönderme merkezlerinin şartlarını?
Geri gönderme merkezleri yani kamu tarafından tabii ki bu süreçler destekleniyor ve evdeki imkanlar doğrultusunda oradaki sağlanıyor buradaki imkanlar.
Yeterli mi, uygun mu? Hı hı. Hı hı.
Tabii ki kamu ve sivil toplum işbirliğinin bu noktada önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü işte personel sayısı da belli, verilebilecek alanlar ve imkanlar da belli. Bu anlamda belki birlikte ilerlemek, dediğim gibi örneğin işte bir psikolojik desteği oradaki psikolog arkadaşın zaman planlaması açısından yeterli olamadığı noktada sivil toplumdan desteklenebilir.
Hı hı.
Ya da işte etkinlikler yaptık, çocuklarla birlikte ilerledik.
Hı hı.
Yine aynı şekilde oradaki sosyal çalışmacı arkadaşların yetişemediği noktalarda bizlerin destek vermesi önemli olabilir. Bu nedenle ben tabii ki
Eksikler var ama birlikte.
yani buna çok da eksik demek ne kadar doğru ondan emin olamadım.
Hı hı.
Çünkü imkanlar dahilinde tabii ki bu sağlanan şartlar aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz zaman planlaması, biraz personel ihtiyacı konularında desteklemekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşbirliği içinde olmakta fayda olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Destek herkes için geçerli, gerekli. Eminim Mavi Kalem'in de farklı desteklere ihtiyacı var.
Hı hı.
Nasıl yürütüyor çalışmalarını? Tamamen gönüllülük esasına mı dayalı? Kimler gönüllü olabiliyor? Kimler görev alabiliyor? Görev almak isteyenler için bir çağrı da yapabiliriz derneğe.
Biz 2015 yılına kadar gönüllü olarak faaliyetlerimizi yürüttük ama 2015 yılından sonra projelerimizi farklı fonlarla birlikte devam ettiriyoruz.
Hı hı.
Fakat tabii ki gönüllü çalışmaları yürütmek isteyen, gönüllü olarak çalışmak isteyen herkese de kapımız açık. Fakat şu anda profesyonel olarak çalışan bir ekiple birlikte projelerimizi yürütmeye devam ediyoruz.
Ekip arkadaşları arayışlarıyla ilgili ilanlarınız var. Yine sosyal medya aracılığıyla Mavi Kalem Instagram hesabında ya da sosyal medyanın farklı mecralarında bulmak mümkün.
Tabii, sosyal medyadan bakılabilir.
Özellikle Türkçe, Arapça, Farsça hizmet verebilecek sanıyorum çalışanların da olması bu anlamda tercih ediliyor.
Hı hı.
Bir danışma hattı var Mavi Kalem'in. Türkiye'nin her yerinden ulaşılabilen bir danışma hattı. Bu hatta Türkçe, Arapça ve Farsça hizmet veriyor.
Hı hı.
Her gün ulaşılabiliyor sanıyorum bu hatta, hafta içi her gün. Saatleri var mı ya da hangi taleplerle nasıl ulaşabilir sevgili dinleyicilerimiz?
Evet, evet. Hı hı. Şöyle ki aslında bizim zaten genel danışmanlık hatlarımız her zaman vardı. Fakat pandemiyle birlikte danışmanlık hizmetlerini biraz daha sistemli bir hale getirmek ve kişilere hem kolay hem de ücretsiz olarak ulaşabilmesini amaçlayarak bir santral sistemini kurduk.
Hı hı. Evet.
Danışma hattımızda söylediğiniz gibi Türkiye'nin her yerinden ulaşılabiliyor. Türkçe, Arapça ve Farsça dil seçenekleri var. Hafta içi 10.30 ve 16.30 saatleri arasında.
Bize ulaşabilirler. Bu saatler dışında aradıklarında ya da mesaj bıraktıklarında ise bir sonraki ilk iş gününde kendilerine geri dönüş sağlıyoruz.
Hı hı.
Bu hatlardan genel danışmanlık, yasal danışmanlık, sağlık danışmanlığı, psikolojik danışmanlık hizmetlerinden faydalanabilir kişiler.
Hı hı.
Ayrıca pandemi döneminde hem kamuyla ilgili hem de genel olarak bilgilenme amaçlı korunma yöntemleriyle ilgili bilgiye erişebilirler.
Hı hı. Özellikle COVID-19 ile ilgili talepler, şikayetler geldi mi bu süreçte size?
Hı hı. Evet, çünkü aslında biraz önce de konuştuğumuz gibi tamamen bilginin erişimi.
Hı hı.
Fazla yanlış bilgi de olabiliyor. Bunu bazen kişiler teyit etmek istiyorlar.
Hı hı.
Artı olarak buna nereden, neye, nasıl ulaşacakları. Çünkü biliyorsunuz pandemi döneminde kamunun da çalışma şartları ve işte sağladığı hizmetlerde değişiklikler oldu.
Evet.
Bu anlamda yine sorular geldi ve bunları yanıtlamaya çalıştık.
Hı hı.
Bunları söyleyebilirim.
Ve yanıtlamaya da devam ediyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet, evet.
O zaman Mavi Kalem Danışma Hattı'nın numarasını verelim.
Tabii ki 0850 441 62 84.
0850 441 62 84 Mavi Kalem Danışma Hattı. Türkiye'nin her yerinden ulaşılabiliyor bu hatta. Türkçe, Arapça ve Farsça olarak hizmet veriyor. Ve hafta içi her gün 10.30-16.30 saatleri arasında ulaşılabiliyor. Bu saatler dışında arayanlar da mesaj bırakarak bir sonraki iş gününde mesajlarına yanıt alabiliyorlar sanırım.
Hı hı, evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Derneğe destek olmak isteyenler, dernekte faaliyette bulunmak isteyenler, gönüllü olarak belki çabalarınıza katkıda bulunmak isteyenler nasıl ulaşsınlar size?
Bize sosyal medya kanallarımızdan ulaşabilirler. Ayrıca web sitemiz üzerinden, mavikalem.org üzerinden tüm bilgilere erişebilirler.
Hı hı. Mavi Kalem Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin sosyal medya hesaplarında ve web sitesinde ayrıca belli pozisyonlar için ilanlar da var.
Hı hı.
Onlara da başvurular için yine hem sosyal medyayı hem mavikalem.org adresini önerelim sevgili dinleyicilerimize. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok değerli çabalar yürütüyorsunuz. Kutluyoruz sizi ve emeği geçen herkesi dernekte.
Çok teşekkürler.
Tekrar teşekkürlerimizle.
İyi yayınlar diliyorum.
Hoşçakalın. Mavi Kalem Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Çocuk Koruma Koordinatörü Aybala Arslantürk'le söyleştik.
Hoşçakalın.